Hellcat.
Kanalımıza hoş geldiniz. Tekrardan merhabalar. Bugün cuma. Hayırlı cumalar. İşlerimizi bitirdik. Evde biraz işlerimiz vardı. İşlerimizi bitirdik. Cuma'ya gidiyoruz. Oğluşumu Cuma'ya götürüyorum. Bizi takip eden, beğeni ve yorumlarla destek olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Kanalıma yeni gelen arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum destekleri için. Eşim ve büyük oğlum işteler. Çarşamba günü okullarımız tatil oldu. 2 haftalık bir tatildeyiz şu an. Onlar iş yerinden doğru Cuma'ya gidecekler. Ben de küçük oğlumu Cuma'ya götürüyorum. Biraz da size camimizi çekeceğim, göstereceğim. Şimdi Eyşan Sultan'ı da merak edeceksiniz. Evet. <laughs> Eyşan Sultan'ı merak etmeyin. Eyşan Sultan burada. Eyşan, hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar.
I don't know what to say.
Hayırlı cumalar. Bir de sesi çıkabilse hayırlı cumalar. Ama siz anlıyorsunuz artık Eyşan'ı. Camiye doğru gidiyoruz. Bu trafik işte cuma trafiği. Normalde bu saatte burada böyle trafik olmaz. Bugün cuma olduğu için böyle bir trafik var. Karşı taraf Meadows Shop. Biz de Meadows Camii'ye gidiyoruz. Daha önce bu shop'un içini çekmiştim, göstermiştim. Önceki videolarım da var. Küçük bir Türk mahallesi diyebiliriz buraya. Evet, şu an eğer ki işte shop'un kalabalığını görüyorsunuz. Çimenlerin üstünde falan park edilmiş. Park yerleri, car parklar dolu. Araba park yerleri dolu. Sebebi bugün cuma. Evet, camimize yaklaştık. Gördüğünüz gibi. Diğer tarafta bir tane daha camimiz var. Evet, cuma kalabalığını görüyorsunuz. İnsanlar cumaya gidiyor şu an. Dışarı kadar dolu oluyor. O kadar dolu oluyor ki burası.
Şu karşı taraf zaten park yeri değil aslında ama cuma trafiği olduğu için, cuma yoğunluğu olduğu için bu tarafa da böyle arabalar park ediyor. Aynen. Camimiz. Ezan mı? Buyurun. Yurt dışında ezan duymak isteyene var. Yok değil. Sadece duymak isteyin. Hemen oğluşumu arka kapıdan bırakalım. Burası da böyle camimizin arka tarafı. Biz normalde buradan geliyoruz böyle. Oğluşumu şurada indiriyorum. Evde olduğu zaman ben getiriyorum. Evde olmadığı zaman okulda kalıyorlar zaten. Evet. Şimdi oğluşum iniyor. Aferin paşama ya. Evet, abilerimiz de zaten yerlerini almışlar cuma için. Eşan. Hayırlı cumalar Eşan. Eşan'ı konuşturmak da mümkün değil. Tabii çok yüksek sesle veremiyorlar ezanı ama gene de duyuluyor. Galiba festival gibi bir şey de var. Merhaba Cemal abi. İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Otopark çok dolu. Otoparkı geç. Öbür taraftaki çimenlerin üstü çok dolu. Bu taraf otopark olmadığı halde bu taraf çok dolu. Gerçekten aslında gurur verici bir doluluk bu. İnsanlar hala yetişebilmek için Cuma'ya koşuyorlar. Şu an hutbe de başladı. Evet, burası Cuma kalabalığı. Dediğim gibi daha önce Medal Shop'un içini çekmiştim. İnsanlar akın akın Cuma'ya geliyor diyebilirim.
Bayramda da, bayram namazlarında da çok kalabalık oluyor. Böyle dışarılara kadar taşıyor. Biz de park yeri bulamadık ve şu an ortada kalmış durumdayız. <laughs> Tarçın. Tarçın. Oraya çıkman yasak annem. Hayır, bir daha çıkma oraya. Tamam, leave it, bırak gelsin, ne yapacak? Tarçın. Oğlum. Ne? Gelemezsin dışarı şimdi. Abiyi bekliyoruz. Abiyi bekliyoruz. Abi çıksın gideceğiz, tamam mı? Evet. Bitti. Oğluşum geldi. <laughs> Ve gidiyoruz. Dağılmaya başladı zaten. Biraz sonra burada hiçbir araba kalmaz. Şurada 3-5 tane şopa gelenlerin arabaları kalır. Yani cuma kalabalığı da böylelikle dağılmış olur. Bizi takip eden, beğeni ve yorumlarla destek olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Avustralya'dan Türkiye'ye tekrardan selamlar, tekrardan hayırlı cumalar. Kanalımıza abone olup zilimizi açıp beğeni ve yorumlarla bize desteklerde bulunursanız çok mutlu oluruz.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.